Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere KriptoEvi ekibi olarak bir video hazırlamak istedik. Huobi'de komisyon kartı nasıl kullanılır? Hacim nasıl yapılır? Prime liste nasıl girilir? Bunları tek tek göstereceğim. Ayrıca sihirli madenci ve günlük yapılan görevlerden birkaç tane örnek göstereceğim sizlere. Önce komisyon kartı yeni üye olan arkadaşlar için, hatta referans linkimizi de paylaşacağız aşağıda. Yeni üye olan arkadaşlar için hoş geldin bonusları var. Onları göstereyim öncelikle size. Ben daha önceden kayıt yaparak 20 dolar, işlem yaparak 40 dolar, ekstra vadeli işlemler yaparak da 10 dolar aldım. Dün akşam da 200 dolarlık spot işlem, yani bir al sat işlemi yaparak, yani 200 dolarlık bir hacim oluşturarak onu da aldım. Şimdi herkesin önünde bunu da alacağım. Gördüğünüz gibi 20 dolar yazmasına rağmen 40 dolar aldım. Bu diğer iki 100 dolar görevini yapamıyoruz. 2000 dolar da yatırım biraz zor. Bazı arkadaşlar Cloud Wallet yapabiliyor ama ben yapamadım. Yapamadığım için de o kaldı. Şimdi sizlere komisyon kartını nasıl şey yapacağımızı, aktif edeceğimizi göstereceğim. Hesaba giriyoruz buradan. Hesapta görüyorsunuz arkadaşlar komisyon kartını. Puan kartı olarak yazıyor. Yukarısında hemen ücret ayarları var. Oraya tıklıyoruz. Bekliyoruz. Tıkladıktan sonra komisyon kartı kullan. Komisyon kartı ile özel oranlar arasında çok fark var. Çünkü komisyon kartını ücretsiz olarak kullanıyorsunuz zaten. Bunu buradan açıyoruz. Gördüğünüz gibi puan kartı indirimi açmayı onaylayın diyor. Onaylıyoruz. Onayladıktan sonra burada işimiz bitiyor. Şimdi sihirli madenciye girelim. Sihirli madencide yapılması istenen görevlere bakalım. Sihirli madenciye girdik. Ben de bir tane görev duruyor şu anda. Çünkü 100 dolarlık bir hacim yaptım. Ekstradan da 2K dolarlık bir hacim yaptığımda burada iki kez çevirme hakkı verecek bana. Daha doğrusu madencilik hakkı verecek. Gelin beraber nasıl hacim oluşturuyoruz görelim. Alım satıma giriyoruz. Burada BTC'yi açıyoruz. Bende komisyon kartı olduğu için direkt piyasa emriyle şu anda görüyorsunuz mevcut doları da 50.95 dolar. Hızlı bir şekilde buradan alıyorum. Satıyorum. Bakın gördünüz mü 50.98 oldu. Aynı şekilde devam ediyorum. Böyle bunu birkaç defa yapmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi hiç param gitmiyor, eksilmiyor. Ben hacimi yapmaya devam ediyorum.
Böyle komisyon kartı olmayan arkadaşlar için de şöyle bir öneride bulunabilirim. Ortalama akşam 7'de görevler tekrarlanıyor. Tekrarlandıktan sonra gün içinde 24 saat boyunca eğer kendinize güveniyorsunuz yavaş yavaş da yapabilirsiniz. Bunu yaptığınız zaman çok fazla komisyon ödemezsiniz. Ben ortalama 24 saatte 1 dolarlık komisyon ödüyorum. Şimdi buradan sihirli madenciye giriyoruz. Bakalım ne kadarlık bir hacim yapmışız. Şu anda 751 gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Devam edelim. Bundan sonra sizlere şey de göstereceğim. Primelist'te nasıl hacim şey olduğunu, olayı olduğunu onları da anlatacağım sizlere. Şunu hemen bir bitirelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç param eksilmiyor. Niye? Çünkü komisyon kartı kullanıyor. Komisyon kartı burada çok güzel yarıyor. Ve komisyon kartını sadece bu görevler için kullanırsanız sizin için daha faydası olur. Çünkü ekstra para kazanmak için uğraşırsanız Primelist gibi etkinliklerde komisyon ödemek zorunda kalırsınız. Yani çok gerek olduğunu düşünmüyorum. O yüzden sadece gerekli yerlerde kullanmanızı tavsiye ederim. Tekrar sihirli madenciye girelim. Bakalım ne kadarlık bir hacimimiz olmuş. 1400 dolarlık olmuş. Yani 600 dolarlık daha bir hacim yapmamız gerekiyor. Yani ortalama 6 defa alıp satacağız. 1, 2. Gördüğünüz gibi hala param eksilmiyor. 3, 4, 5. Şu anda bitmiş olması lazım. Bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi iki kez daha buradan madencilik yapıyoruz. Çıkan ödülü gördünüz. Tekrarlıyoruz. İki defa Shiba çıktı. Burada işimiz bitiyor arkadaşlar. Şimdi hoş geldin bonusu haricinde daha önce hemen ona da bakalım. Yukarıda daha önce burada çıkıyordu ama orada çıkmamış. Çekiliş var. Ona bakalım hemen arkadaşlar. Onu nasıl yapacağız? Burada buna giriyoruz arkadaşlar. Gördünüz. Burada iki defa çevirme hakkı verdi bize. Bunun hacmi de ilki 500 dolar, ikincisi 2000 dolar. Çevirelim arkadaşlar, siz de görün. Bir tane point card geldi 1 dolarlık. Güzel oldu.
Şimdi tekrar bir girelim bakalım. Çekilişimiz bitmiş mi? Evet, çekiliş hakkımız bitmiş. Arkadaşlar, anlatmak istediğim muhabbetler bunlar. Prime liste hacimi göstereyim hemen size tekrar bir kısaca. Bunu da burada işimiz yok. Tekrar tıklayalım Prime liste. Arkadaşlar burada görüyorsunuz kullanıcılara verilen hakları az buçuk. Siz de bir incelersiniz. Ortalama 1400 dolarlık bir hacim istiyor ortalama 5-6 günde. Toplam katılacak kişi sayısı da 2880 kişi. Biz hacmimizi aslında zaten bugün günlük al sat yaparak yapmış bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1986 artı 400 dolarlık bir hacmimiz var. Ortalama yani 2300 dolarlık bir hacmimiz var. Bunu hala hala açtık. Yani tekrar bununla ilgili bir şey yapmamıza gerek yok. Arkadaşlar, anlatacaklarım bunlar. Bu bir referans linkini sizlere de paylaşacağım. Daha böyle detaylı videolar, herhangi bir şeyler olduğu zaman sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bizi takip etmeye, izlemeye devam edin. Herkese kazançlı günler diliyorum.